Burhan Altıntop tiplemesiyle ekranların fenomeni olan Engin Günaydın, çok sevilen karakterin nasıl doğduğunu anlattı. İzliyoruz.
Engin Günaydın'dan Burhan Altıntop itirafları.
Bazı bölümleri ben hatırlamıyorum bile.
Ben aslında yoğum.
Neden Burhan Altıntop karakteri onu çok korkuttu?
Bu durumdan pek hoşlanmıyordum ve korkuyordum da.
Ya ne yapıyorsun sen ya? Birden irkildim.
Ve Engin Günaydın'dan Yılmaz Erdoğan'la çalıştığı döneme dair ilk kez duyacağınız itiraflar.
Yılmaz Erdoğan elinde elektrik süpürgesiyle halıları süpürüyordu.
Ünlü oyuncu Yılmaz Erdoğan'la yollarını ayırmasını neden aptallık olarak tanımladı?
Vallahi yani aslına bakarsanız biraz aptallık gibiydi.
Başkan başkan dedim. Onlar bizim muhitimizin delikanlılarıdır dedim.
Başarılı oyuncu Engin Günaydın, Bloomberg HT'de Fatih Altaylı ile Bire Bir programının konuğuydu. Konuk o olunca ekranın efsane karakteri Burhan Altıntop'tan açıldı konu.
Garip bir duygu. Hem seviyorum hem böyle kendisi diye. Ne yapıyorsun ya? Hiç hazır değildim ya ben buna. Kendimi hazırlamamıştım, ne yapıyorsun? Ana. Gidiyor herhalde. Ana.
Engin Günaydın üzerinden yıllar geçse de unutulmayan efsane karakterin bazı sahnelerini izlerken çok şaşırıyormuş.
Evet, bazı bölümleri ben hatırlamıyorum bile. Sonrasında hani bittikten sonrasında artık izledim. Bu sahneyi ben ne zaman oynadım falan diye.
Oynadım.
Çünkü dizi süreleri çok uzundu ve gerçekten bazı sahneleri hatırlamıyordum.
Tam bir sene oldu. Tam bir sene. Çekil ata yemeliyim.
Ama kendinizi koyu vermeyin Burhan Bey. Belki o da bir dönem geçiriyordur.
O kadar yıl beni oyaladı. Yok bugün evlenecek, yok yarın evlenecek. Şimdi de değil, şartlarım bu. Yersen değil.
Bir dönem korkutmuş Burhan Altıntop karakteri Engin Günaydın'ı.
Ben ilk zamanlar aslında bu durumdan pek hoşlanmıyordum ve korkuyordum da. Yani rol üzerime yapışacak ve artık Dallas'ın JR'ı gibi olacağım.
Ciğer gibi olacak.
Yani ve başka bir rol oynayamayacağım falan.
Abartılacak bir şey yok bence. Biraz protein içeceği, biraz böyle ağırlık çalıştım. Hemen benim kaslar plop plop diye hemen şişti. Nasıl yani?
Burhan Bey, siz kollarınıza bir şey mi taktınız?
Ya ne yapıyorsun sen ya? Birden irkildim.
Bir itiraf daha. Burhan Altıntop'la gurur duymaya başlamasıyla ilgili bu itiraf.
Başka seyirciler oluşmaya başladı ve ben yönümü o taraflara çevirdim. Sonra bu tarafa doğru çevirdim. İlk zamanlarda bundan hoşlanmıyordum. Avrupa yakasına hani rol üzerime yapıştı Sonrasında yaş ilerledikçe bunun havasını atmaya başladım.
Rol yapıştı diye.
Yani <laughs> o rolü de biz oynadık.
Falan.
Gelelim efsane karakterin nasıl doğduğuna.
O öyle mi yazıldı, sen mi öyle yorumladın? Çünkü çok acayip bir karakter o. Gülse'yle çalışmayı sevdiğini tahmin ediyorum. Çünkü Gülse'yle pek çok iş yaptınız.
Evet. Evet.
Burhan Altıntop'u sen mi yarattın, Gülse mi yarattı? Nasıl çıkıyor o karakterler ortaya?
Yani aslında senarist
Çünkü mesela öyle bakıyorum, özür dilerim lafını kestim. Senden başkası o karakteri sanki oynayamazmış gibi duruyor artık yani. Ya, Burhan Altıntop bu olurdu zaten, başkası olamazdı. Yani kasla karakter birbirine bu kadar oturabilirdi diyorsun. Yoksa sen mi acaba ona bir şey kattın?
Gülse Birsel'in yazdığı bir karakteri Engin Günaydın'ın yeteneği köpürtmüş fazlasıyla.
tabii ki Gülse'nin karakteri, Gülse'nin yazdığı bir karakter. Ama komedi performanslarında senaristle oyuncunun beraber çalışması çok önemli. Gülse bu konuda çok açık da birisi. Ben de bu konuda çok açık birisiyim. Ve birbirimize çok destekledik.
Bu ne dağınıklık? Bir genç hanımın çekmecesi böyle mi olmalı ya?
Nasıl olmalı?
Kilotlar hizalı olacak, su diyenler hizalı olacak. Hepsi renklerine göre böyle ayrı ayrı dizilip yerleştirilecek.
Tamam, artık daha fazla detaya girmezseniz sevinirim.
Burhan Altıntop öyle bir karakter ki hala izleniyor, hala seviliyor. Cem Yılmaz'la karşılıklı oynadığı sahne fenomenler arasında.
Sizin en büyük hayranınızım. Buna inanıyor musunuz?
<laughs> İnanırım, niye inanmayayım?
Ya buna kim inanır be? <laughs> Kadir İnanır'dan başka birisi olamaz yani. Kadir İnanır. <laughs> Nasıl çaktım ama espri? Benim de kendime ait bir espri tarzım var.
Herkesin böyle bir tarzı olmalı.
Burhan Altıntop denince akla kimsenin unutamadığı "ben aslında yoğum" repliği de geliyor.
Ne diyorsun sen ya?
Ben aslında yaşamıyorum. Ben senin süper egonum. Anladın mı? Egoist.
Hasta mısın sen ya?
Ben aslında yoğum. Bence sen ruh hastasısın. Şizofrensin. Kendi hayalindeki yarattığın bir kahramanla kavga ediyorsun. Bilmediğin, tanımadığın bir adamla hayalindeki adamla muhabbet ediyorsun. Ben aslında yoğum. Yoğum.
Engin Günaydın'a göre Burhan Altıntop insanların psikolojisine iyi gelen bir karakter.
Tabii çok hoşuma gidiyor.
Gidiyor değil mi?
Yani çok fazla mail alıyorum, mesaj alıyorum. Hala çok psikolojisine iyi geldiğini söyleyen var. Hatta onunla uyuduğunu söyleyenler var. Hani açıp videolarını. Birçok hastalığı yendiğini söyleyenler var. Bu beni çok memnun ediyor. Yani zaten Ben çok mutlu bir dönemimdi ve çok keyifliydi ve o
Baktıkça gülüyorum şu an.
ondan dolayı güzel de bir dönemdi.
Onu ilk tanıdığımız yıllara geliyor söz. Yılmaz Erdoğan'la tanıştığı günü hatırlıyor ünlü oyuncu.
Ben tanıştığımda Yılmaz Erdoğan elinde elektrik süpürgesiyle halıları süpürüyordu.
Süpürüyordu.
Yani yepyeniydi her şey. İlk görüşmemizi öyle yapmıştık. Yani her şeyin yeni olduğu bir.
Nereden bulmuşlar seni? Nasıl akıllarına gelmiş?
Orada oynayan bir arkadaşım vardı.
Ha.
Kast oluşturuluyordu tiyatro için. Dizi yoktu o zaman.
Ne otogargara vardı galiba değil mi?
Ve Otogargara. Zaten ben Otogargara'da başladım.
Biliyorum.
İlk oynadım. Ondan sonrasında dizi başladı. Bir sene sonra falan dizi başladı.
Yılmaz Erdoğan'ın Bir Demet tiyatrosunda İrfan karakteriyle tanıdık onu.
Semtimizde birçok işportacı türedi diyorlar dedi. Ben şöyle dikeldim karşısına. Başkan, başkan dedim. Onlar bizim muhitimizin delikanlılarıdır dedim. Kim diyor onlara işportacı diye dedim.
Bravo İrfan abi.
Ben öyle sert çıkış yapınca başkan tırstı tabii. Biliyor benim ters tarafımın pis olduğunu. Neyse beni öpmeye öpmeye kalktı. Tamam başkan dedim. Meseleyi uzatmanın bir anlamı yok dedim.
Yılmaz Erdoğan'ın kurduğu kadrodan ve yapım şirketinden ayrılmasıyla ilgili bakın nasıl bir itirafta bulunuyor.
Vallahi yani aslına bakarsanız biraz aptallık gibiydi. Yani gençlik diyelim.
Gençlik. Yeni heyecanlar aradın.
Yani ne olduğunu da bilmiyorum.
O kadrodan ayrıldıktan sonra zor durumlara düştüğünü de söylüyor Engin Günaydın.
Başka bir iş ayarlamadığım için çok zor durumlara düştüm. Ve haklı
Ne güzel anlatıyorsun ya, bayılıyorum.
olduğunu anladım ve çok geçti ama.
İyi hadi ne söyleyeceksen söyle.
Öyle şapmadanak olur mu be elmasım? Bir gofretlerimizi yiyelim hele. Tüh, kol almayı unuttuk. Kuru kuru gitmiyor mu be?
Ben gofret istemiyorum hadi.
Geçen başkan da aynı şeyi söyledi. Benim evde oturuyoruz.
Başkanla.
Ha, bir gofret verdim kendisine. O da önce sevmem filan dedi.